Aleyküm arkadaşlarım. Nasılsınız canlarım? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Vallahi biz kaç günden beri video çekemiyoruz. Bayağı 3-4 gün oldu değil mi Gül?
Olmuştur.
Çekemiyoruz arkadaşlarım. Ha dedim bugün dedim. Tahinli burma çekelim atalım dedim. İnşallah beğenerek severek izlersiniz arkadaşlarım. Valla beni de soracak olursanız ben iyiyim. Allah'ıma şükürler olsun. Bugün hasta, yarın iyi. Öyle öyle günlerimiz geçiyor arkadaşlar. Ben buraya 2 bardak 200 milimlik bardaklarla su koydum arkadaşlar. 2 bardak da süt koydum.
Süt.
O da 200 milimlik bardaklarla. Şöyle sütüm ılık arkadaşlar. Şöyle 1,5 yemek kaşığı mayam var arkadaşlar. Şöyle 2 kaşık şekerim var. Şöyle erisin şunlar, aktifleşsin. Köpürsün azıcık şöyle. Hayat mücadelesine devam arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ekmeğimi yumurdum sabahleyin kalktım. Onu da fırına koyduk şimdi. Ekmeğimiz de fırında pişiyor. Şöyle yarım bardak yağım var arkadaşlar. Yağımı da koydum. Burada 8 bardak unum var arkadaşlar. Bakalım bu kaç bardak alacak. Tuzu unutturma Gülben'e.
Tamam.
1. 2. Altı bazen şey kalıyor, un almıyor. O yüzden böyle yapıyor. 2 dedim değil mi?
Aynen. 3.
3. Şöyle 4 bardağını koyayım bir da. Ona göre arkadaşlar kontrollü şekilde devam edersiniz. Şöyle 4. Şöyle 1,5 yemek, aman bir yemek kaşığı da aynen tuzum var arkadaşlar.
1,5. Bir yemek kaşığı.
Tuz isteğe bağlı arkadaşlar. Biz bir yemek kaşığı koyuyoruz. Aslında bir tatlı kaşığı. Biz öyle koyuyoruz. Siz bir tatlı kaşığı koyursunuz. Hani arzunuza kalmış bir şey. Bu tarafa alayım ben bunu. 5 4 koymuştuk. Şöyle 6.
Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlarım? İnşallah iyisinizdir. Hasta sayrı değilsinizdir. Arkadaşlar beni buraya kadar izlediyseniz ufacık da olsa bir yorum atmayı, abone olmayı unutmayın canlarım. Hiç benim ölçmeme gerek yok. Zaten 8 bardak un var burada. Azar azar koyalım. Yetmese gene un koyacağız. Sultan.
Efendim.
Gel kızım buraya. Şuradan bana bir bardak un çıkaracaksın mı?
Çekmecede mi?
Yok yok, sen bırak, çık Sultan çıkarsın. Senin elinde telefon var.
Çocuğu şimdi değil mi?
Daha çok cıvık. Eğer bir bardakta yeterse.
İçine atıver bardağı.
Çocuğun önünde bir şey yok değil mi Gül Sultan? Bunu bile eledim de buldum ben. Evet arkadaşlar. 8 bardağı 7. Bu 10. bardağımız. Unumuzu. Bazen çok farklılık gösteriyor ya içi. Ha, daha cıvık.
Muhammed.
Ulan 10. bu yer. Arkadaşlar bir kusurum olursa, bir yanlışım olursa söyleyin canlarım. Belki benim de bilmediğim bir şey vardır değil mi Gül?
Aynen olabilir.
Gül var mı enki şeyin içinde un? Az daha hemen. Kapat 5 dakika biter. Arkadaşlar daha cıvık gördüğünüz gibi. Hamuru 10 bardak un koydum. Şöyle 10,5 bardak, yarım bardak daha şöyle çıkardım. Bakalım kontrol bir şekilde şöyle. Hemen cıvık içi.
Şöyle az bir şey hemen. Çok da çabuk olmasın. Şöyle diyeyim arkadaşlar size. Şu kadar unum arttı. Şöyle yarım yemek kaşığı kadar un kaldı. Onu da kullanmayacağım. Bu yeterli. Bunu ben kendine getireyim arkadaşlarım. O zaman görüşürüm. Video uzun sürecek. Gördüğün gibi hamur ne güzel top gibi oldu. Görüyor musun?
Aynen. Toparla.
Bunu güzelce arkadaşlar ben telefonu kapatalı yumuruyorum. Şöyle göstereyim hamurumun şeklini, şemalini size, yumuşaklığını. Bu şekil olacak arkadaşlar. Sizin belki 11 bardak un yemez arkadaşlar. Benim unum farklılık çok gösterdi. Sizin belki yemeyebilir. Ona göre kontrollü şekilde şey yaparsınız. Artık mayalandırmaya gönderiyoruz arkadaşlar.
Kaç dakika?
40 dakika, 45 dakika.
Tamam.
Mayalandıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlarımız, hamurlarım geldi. Hamurlarım geldi diyorum.
Hamurumuz geldi.
Hamurum geldi. Aynı. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde çok güzel gelmiş. Şöyle yaptıra yaptıra şeyini aldıralım. Tezgahımın altını güzel bir şekilde yağladım arkadaşlar. Şöyle şuradan yapayım ben bunu. Dur. Da şuradan yapayım ya. Şimdi canlarım,
Kaç beze?
bunu 4 beze yapacağız. Bezelerimiz bayağı bir büyük olacak. Şöyle. Şöyle yapalım da.
Tam, tam geldi değil mi?
Bakacağız. Şöyle bunlar arkadaşlar. Böyle 5'er dakika bunlar.
Yer mayası mı alacak?
Hayır, acık kendini salsın hamur. Açması zor olur tezgahta. Hepsi de aynı eşit oldu bak.
Aynen.
Hamurumuz çok güzel olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Şunu da alalım şöyle. Şey etsem mi acaba Gül? Başlasak mı?
Başla bence anne. Büyük ya. Yırtılma olmaz. Güzel açılır.
Şimdi bana şey lazım. Burada 2,5 çay bardağı tahinim var. 2,5 çay bardağı. Çay bardağından aldım. Şöyle yarım bardak da yağım var. Onun hepsini koymayacağım arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde. Zaten bu haşhaş değil. Haşhaşa bir bardak gidiyor yağ.
Aynen.
Bunu arzunuza kalmış bir şey arkadaşlar. İsterseniz de tereyağlı da yapabilirsiniz. Tereyağı eritip biraz ılıtıp mesela 100 gram 200 gram tereyağından da yapabilirsiniz. Şöyle bir bardak da şekerim var arkadaşlar. Onu da koyalım. Güzelce şöyle bir karıştıralım. İyice şeker erisin. Bak zaten kendi açıldı. Çünkü tahin yağlı ya. Bunu güzelce şekere eriyesiye kadar arkadaşlar karıştıralım şöyle. Evet canlarım. Şimdi birini ben gösteremedim size. Şimdi göstereceğim. Birini açtım. Şimdi birini de buraya açacağım arkadaşlar bezelerimi. Şöyle yağladım. Misafirim de geldi arkadaşlar. Benim çok güzel takipçilerim var orada. Buradan Ayşegül Yılmaz'a, Nevin Erdem'e, Özlem Nihal'e, Hanım Aslan'a. Buradan çok çok selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Beni bütün takip eden takipçilerime arkadaşlarım. Şimdi canlar, birini bir yere açtık, birini bir yere açtık. Tahinimizi de hazırladık arkadaşlar. Şöyle kenarları kalın kalmayacak şekilde şöyle açtım. Tahinimin şekerini de güzelce erittim arkadaşlar. Şu şekil. Şöyle bol olsun azıcık. Evet arkadaşlar, güzelce şeyimizi, tahinimizi yaydık. Şimdi ikinci hamurumuzu biraz zahmetli ama yapacak bir şey yok. Yemek olmadan yemek olur mu? Arkadaşlar bu tarifimi yapın. Güzel güzel yorumlarınızı bekliyorum. Canlarım, bu zamana kalmazdı bu da. Biraz şey oldu, geç kaldık.
Ekmek yaptık yani.
Aynen. Şöyle kalın olan yerlerini bu şekilde arkadaşlar ellerinizle Aynen yine böyle tahinimi. Bunu normalde sırf şeyli yapıyorlar. Söyle şunun adını.
Tahinli mi?
Hayır. Susamlı, haşeşli. Ama ben bugün bunun tahinlisini yapmak istedim arkadaşlar. Öteki videolarımda da var. Haşeşli yapmadık da susamlısı var değil mi Gül?
Aynen susamlı yaptık.
Evet canlarım. Şimdi bunu yaptım. Tekrar bezemin birini buraya alıyorum. Çünkü onun üstünde şey olmaz. Şu şekilde yaydıra yaydıra. Şöyle elimizi azıcık yağlayalım. Sen dedin bak Gül. Hamur çok gibi dedin. Hiç de çok değil. Gördün mü? Tam tam geldi.
Aynen.
Fıstık. Ne yapıyorsun kız? Kızım. Evet arkadaşlar. Bunu da bu şekil. Hemen şöyle elimizle uzatalım. Şöyle. Yapma neneciğim. Yapma kızım. Akıllı ki bu kız. Belim kopu veriyor arkadaşlar. Vallahi belimde fıtık var. Hiç dinlenerek işi sevmiyor. Oturarak her işi versinler bana yaparım. Üst yuvarlak oldu. Gelen nasibinden gelir derler ya. O şekil. Burmamızın da nasiplisi çıktı. Şimdi yine aynı işlemi her katına böyle süreceğiz arkadaşlar. Biraz buraya çok koyayım. Öbür tarafa da yetsin.
Hayır dövecek.
Arkadaşlar istediğiniz bunun üstüne isteğe bağlı cevizi de çekip koyabilirsiniz. Cevizi de çok güzel oluyor. Aynı işlemimizi gene burada yapıyorum. Hamurumuzu biraz büyütmemiz lazım. Tezgahınızın altını bir kere yağlayın, ikinciye istemez. Ama çabuk açılmasını istiyorsanız hemen şöyle.
Gül beni görmüyor değil mi? Şuradan sokak.
Olsun olsun, hiçbir şey olmaz.
Geç geç. Bir şey olmaz.
Görünsen ne oluyor? Bizim doğal.
Sola vereceğim.
Ben aynen doğal çekiyorum.
Şimdi arkadaşlar gene bir şöyle yapalım, bir şöyle yapalım, bir de şöyle. Arkadaşlar burayı çeksene kızım.
Gösteriyorum, gösteriyorum.
Şöyle hamurumuzu büyütmek için. Şöyle. Bu dördüncü şeyimiz. Bezemiz. Şöyle olsun olsun kız, bırak.
Bir şey olmaz.
Ver şeye de şey et de gel.
Gülerek.
Güler'e ver de gel.
Gel.
Bağırı ver orada. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 4 tane bezemizi alt üst gelecek şekilde malzemesini koyduk. Şimdi kesiyoruz. Şöyle iki parmak. Evet arkadaşlar, ben bunu açtım. Çocuk ağladı. Çocuğa gitti gelin. Bu şekil böyle ikişer parmak gelecek şekilde kestim. Şimdi ortadan da kesiyorum arkadaşlar bu şekil. Bunu da kestik arkadaşlar. Şimdi geldik. Tepsilerimiz temiz değil mi kızım?
Temiz temiz.
Hah.
Yağlayacağım ben.
Şimdi geldik arkadaşlar. Hemen tezgahımıza biraz yağ dökelim şöyle. Yağlayalım. Şunlardan başlayayım önce. Dur. Şeyin altına kısmış. Masanın tay şey yerine gelmiş senin bu. Şu şekil yapalım arkadaşlar. Hemen buradan bir tane daha alalım. Eğer inceyse. Şu şekil. Şuralarını güzel bir şekilde ayarlayalım. Bir ucunu bu şekil. Bir ucunu bu şekil arkadaşlar. Şöyle. Şura biraz kalın oldu. Şuralarını da ayarlayalım şu şekil. Güzelce vuralım. Bu şekil yapalım canlarım. Bu nasıl olacak biliyor musun? Tel tel olacak. Şöyle. Hepsini bu şekil arkadaşlar.
İnce anne bu.
Aa, şuradan alacağım ben onları. Dur sen. Acele etme. Gülcüm, acele işe şeytan karışır canım benim. Şu şekil şöyle arkadaşlar, bir daha gösteriyorum. Bir ucunu buradan. Şurası biraz ince oldu Gül, dur. Dur, hepsi bir karar olsun. Şöyle vuralım. Bir ucunu buradan böyle. Şöyle önce şurayı toparlayalım. Ondan sonra böyle arkadaşlar. Dediğim gibi şöyle.
Daha güzel oldu bak. Bu şekil böyle birbirine gelecek şekilde gidelim. Bunu mesela şey etmeme gerek yok. Buna bir şey koymama gerek yok bak Gül. Bu kalın. Arkadaşlar gerçekten şey de çok güzel oluyor. Haşhaşlı de güzel oluyor ama tahinli denerseniz tahinli bir efsane oluyor. Şöyle. Eğer kıvıramazsanız bu şekil arkadaşlar bak. Şöyle kalın olan yerleri şöyle yapın. İkisi bir kararda olacaktır. Bunu da alalım. Bunu biraz kalın kesmişim. Olsun, fark etmez. Şöyle biraz yaydıralım. Bu ucunu böyle arkadaşlar gene tarif ediyorum. Bir ucu böyle. Arkadaşlarım beni buraya kadar izlediyseniz ufacık da olsa bir yorum atmayı, abone olmayı unutmayın canlarım. Aboneleriniz benim için çok önemli. Yorumlarınız. Şunu biraz alalım değil mi Gül? Fazla olmuş orası.
Ne fazla.
Şöyle arkadaşlar elinizin kararından fazla olan yerlerini güzel bir şekilde böyle yapıp gidelim arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar. Ben şeyimi, tepsimi bitirdim. Hemen hemen 1,5 tepsiye yakın şeyim, hamurum çıktı arkadaşlar. Çöreğim. Bu da gördüğünüz gibi bu tarafı da göster. Buraya da değişiklik olsun diye farklı bir şey yapıyorum arkadaşlar. Şimdi böyle şeyimizi, çöreğimizi bitirdik arkadaşlar. Bunu 10 dakika yer mayası aldıracağız. Bekleyelim. 10 dakika sonra görüşürüz.
Evet.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu da daha değişik yaptım şeklini. Şimdi bunun üstüne hiç gerek yok şeye.
Yumurtaya.
Yumurtayı arkadaşlar sade sıvı yağ süreceğim. Pişti mi de zaten görürsünüz nasıl şekilde olduğunu. Güzelce yer mayalarını almış. Senin burada yağ yok mu hiç Gül?
Aşağıdan getirip geleyim mi?
İnşallah yeter buna yağ.
Yeter anne ya. İçinde zaten kendi yağı da var ya.
Ne oldu lan? Şimdi de güzelce ortadan şu şekil keselim ki ne güzel olsun. Kesmeden koymayın arkadaşlar. Önceden ısınmış. Önceden ısınmış fırınımıza 180 dereceli alt üst ayarda arkadaşlar. Alt katında pişecek şekilde altı üstü kızarana kadar pişirelim arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Evet arkadaşlarım, gördüğünüz gibi açmalarım yani
Burma.
Burma neydi bu? Tahinli.
Tahinli çörek.
Aklıma gelmiyor arkadaşlar.
Burma tahinli çörek.
Aynen pişti. Şimdi size ara katlan çok sıcak arkadaşlar. Misafirim de var evde. O yüzden bekleyemedim. Şimdi size göstereceğim şunun şeyini, iç dokularını. Şöyle bir keseyim. Sıcak daha sıcak.
Zaten belli oluyor anne.
Buharı çıkmadı ya. Arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi içi kat kat. Bakın arkadaşlar, tel tel içi. Şöyle gösterebilirim.
Aynen.
Şöyle buradan da alalım. Vallahi elim yanıyor. Bakın arkadaşlarım, görüyor musunuz? Şöyle yakından çek.
Aynen gözüküyor anne.
Evet canlarım. Şurayı çıkarttık. Beğendiyseniz kanalımda kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkesin iyi akşamlar olsun. Tam da sinek gözümün önünden geldi geçti arkadaşlar. Olabilir. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diyorum. Yapıp yiyenlere afiyet olsun diyorum. Herkesin iyi akşamlar olsun. Sizleri çok seviyorum.